Evet sayın değerli izleyicilerim, bugün pazar, hava çok güzel. Bahçeme geldim, dedim bir biberlerimi bir çapalayayım. Ondan sonra diplerini bir çapaladık. Şöyle diplerini bir dolduralım dedik. Ot basmış biraz, otlarını temizledik. Diplerini çapaladık. Bakın şu kenarlara da nohut dikmiştim. Nohutlarımız da çok güzel oldu. Meyve vermeye başladılar. Çiçeklerimiz de var. Bakın buralara, boş yerlere nohut diktim. Pancarımız, yeşilliğimiz. Buraları, biberlerimizi güzelce çapaladık. Birkaç gün çapasını alsınlar. Sonra sulayacağız güzelce. Burada kenarda bakın, bunlar fasulyelerimiz. Fasulyelerimiz de çiçek açmaya durdu. Bunlar da çok güzel oldular. Bu sene hava kurak gitti ama yine de suladık. Çok güzel oldular. Çiçek açtılar. Bakın. Ayşe kadın fasulyesi. Şunlar yaban fasulyesi, börülce, nohutlarımız. Bunlar cin biberlerimiz. Cin biberler tam gelişmedi daha. Bunlar patlıcanlarımız. Patlıcanlar biraz yeni yeni gelişmeye durdular. Bunları da çapaladım. Şunlar da bamyalarımız. Bu sene bamya çok iyi olmadı. Bamyaları pek şey olmadı, açmadı fazla. Burası maydanozumuz. Şurada eşki ot. Bahçede her çeşitten azar azar diktik. Pandemiden dolayı bir yere çıkamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. O yüzden kendi bahçemizle uğraşalım dedik. Bunlar böğürülcelerimiz. Bakın bunlar da sinek, beyaz sinek bastı da bir ilaç attık. Şu anda düzeldi biraz. Burada kabağımız var. Birkaç kök kabağımız var. Domateslerimiz var. Domateslerimiz de bayağı boylandılar. Şurada biraz nanemiz var. Birkaç kök nanemiz var. Birkaç kök bakla.
Bakın burada kabak. Kabak da kaç tane meyve verdi. Kabaklar da çok güzel oldu. Domates, biber, patlıcan, börülce, fasulye hepsinden azar azar diktik. Bahçemiz fazla büyük değil. Kabak. Bakın kabak bayağı bir güzelleşti. İşte pandemiden bir yere gidemediğimiz için <clears throat> kendi bahçemizle uğraşıyoruz. Bahçemizi çapalıyoruz, suluyoruz. Çok güzel oldu bahçemiz. Sizlerle paylaşayım dedim. Kenarlarına da çiçek diktim. Çiçekler de güzel oldu. Beni izlemeye devam edin. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Bakın bu şeftali ağacımız. Şurada incir ağacımız var. Elma ağacımız yeni yeni çiçek açmaya durdu. Bizi izlemeye devam edin. Bize ücretsiz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın. Sizlere daha iyi videolar yapmaya çalışacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hayırlı günler dilerim.